Şimdi insanın tatmadığı şeyi canı çekmez. Dedim ya, nereden belli cennetli olduğumuz? İnsanın tatmadığı şeyi canı çeker mi? Çekmez. E peki insanın ruhundaki bu cennet arzusu nereden gelir? Ya bizim babamız cennetli cennetli. Kim? Hazreti Adem. Nereden geldi? Cennetten. Asli vatan neresi? Orası. Cennetli olduğumuz oradan belli. Çünkü ruhumuz bu dünyada dolup taşıyor ama yine de sığmıyor. Şimdi ben kutuplarda çok çalışkan bir pengueni alsam buraya getirsem. Şimdi kutuplarda düşün. Sen buzula değdiğin anda üşüyorsun, o sırtını yaslıyor, oh rahatladım diyor. Yani standartları farklı mı penguenin bana göre? Ya çok farklı standartları var. Ben bu pengueni alsam getirsem. Erdal abi bak, siz Bodrum'da inşaat yapıyorsunuz. Faruk siz de Aydın'da yapıyorsunuz. Ya desek ki penguen kardeş sen yıllardır kutuplarda çalıştın ettin. Tatil senin de hakkın. Alalım seni Bodrum, Aydın, Kuşadası. Şöyle bir güzel gezdirelim. Tatile çıkaralım. Artık hak ettin bunu desek. Alsak tatile götürsek. Bak düşün. Değil mi? Kimler geliyor değil mi o Bodrumlara, şunlara bunlara? Penguen o Bodrum'da kaçacak nofros buzdolabı arar. Çünkü onun standartlarına Bodrum'da ne kumsal uyar, ne plaj uyar, ne başka şey uyar. O hemen gider o suların konulduğu nofrosa kendini atar. Onun tek rahat ettiği yer o buzdolabıdır. O da daracıktır. Aynı bizim halimiz işte. Nasıl penguenin standartları Bodrum'a, Kuşadası'na, Aydın'a bilmem nereye uymuyorsa benim de yaratılış standartlarım bu dünyaya asla uymuyor. Yani zahirde insanların hadi gel keyif edelim, tatil edelim diye götürdüğü yerler aslında ya şuradan hemen bir tane buzdolabı bulayım da yani bir mescit bulayım da içine girip saklanayım dediğimiz yer öyle mi? Çünkü senin standartlarına orası uyuyor. Diğerleri uymuyor. Allah Allah. Allah bizi cennet standartlarında yarattı.